Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız önce? Hepinize mutlu günler diliyorum. Köpekli günler diliyorum. Köpeksiz bir hayat çekilmez bir hayattır. Şimdi arkadaşlar, bu programın konusu herkesin çok sık sorduğu barf mı, kuru mama mı? Barf mı, kuru mama mı? Şimdi herkes bunu tartışıyor. Galatasaraylılar gibi barfçılar oluşmuş, Fenerbahçeliler gibi kuru mamacılar oluşmuş. Galatasaraylı mısın, Fenerbahçeli misin? Muhabbetine dönmüş her şey. Bir taraf komple diyor ki barf en doğrudur, en iyidir, en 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 en. Öteki taraf diyor ki hayır, kuru mama en iyidir, en en en. Şimdi aşama aşama otuz yılda yaşadıklarımızı, tecrübe edindiklerimizi burada ben size anlatacağım. Hepsini. Barf nedir, nasıl olmalıdır, kuru mama nedir, nasıl olmalıdır? Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi barfı incelediğimiz zaman bu işi en doğru yapanlar Amerikalılar. Ee, şeyde de bu T L T miydi, bir kanal vardı. Orada bunun programı da vardı o dönem. Miami'de e, yapıyor adamın bir tanesi bunu. Adam günlük barfı hazırlıyor. Miami içinde binin üzerinde abonesi var. Abonelerin saatleri var. Adam muhteşem, hijyenik, devlet standartlarında, denetim altında restoran mutfağı gibi bir mutfak açmış. Her şey kontrol altında. Adam günlük hazırlıyor taze taze. Bin tane noktaya tam saatinde motor kuryelerle teslimat yapıyor. Şimdi bak, bu çok doğru bir barf modeli. Adam yapıyor, taze bir şekilde yapılır yapılmaz servis ediyor. Barf çok iyi bir beslenmedir, çok doğru bir beslenmedir. Ancak şimdi bizim ülkemizdeki barfı değerlendiriyorum size. Bizim ülkemizde genelde barf olarak domuz eti kurulur, kullanılır. Bu domuz etleri çiftliklerde yetişme değildir. Avcıların doğada vurduğu domuz etleridir. Avcılar vururlar domuzu, vurdukları yerde bırakırlar. Daha sonra bu merdiven altında, Facebook'ta e, barfçıyım ben, et satıyorum, domuz eti hazır diyenler var ya. İşte onlar kilosu üç liradan avcıları bağlıyorlar. Takribi rakamlar işte yüz kilo gelir, al abi üç yüz lira. Avcı da diyor ki şu dere yatağında burada vurdum, git oradan al diyor. Şimdi avcının vurmasıyla bu adamın gidip o domuzu alması arasında yirmi dört ila otuz altı saat geçiyor. Ve ne oluyor? Bakterilenme orada devam ediyor. Yani bakteriler çalışmaya başlıyorlar. Bu bir. İkincisi, bunlar getiriliyor. Hijyen yok. Temizlik kuralları yok. Denetim yok. Hiçbir sağlık denetimi de yok. Yani devletin denetimi de yok bunların üzerine. Bu etleri hazırlıyorlar abicim. Sonra ne diyor? Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Nasıl gönderiyorsun? Otobüsle gönderiyorum. Ben bunları dondurdum, gönderiyorum.
Şimdi ciddi bir soğuk zincir örgütlenmesi olmayan, devlet denetiminde, yani Tarım Orman Bakanlığı'ndan gıda denetiminden geçmemiş, belgelerini almamış bir yerden barf adı altında üretilmiş hiçbir şey alınmaz. Net söylüyorum. Neden? Çünkü bakteriyel enfeksiyonlar o ette çalışmaya devam ediyor. Sen bunu alıyorsun, bir de çiğ olarak veriyorsun. Ya da şöyle bir hata var. Sen bir aylık kullanacağın eti sipariş alıyorsun. Zaten bakterilenme başlayarak gelmiş. Sonra bir dondurulmuş. Sana gelene kadar ısı, soğuk zincir bozulmuş, ısı yükselmiş, çözülme başlamış. Sen bunu tekrardan alıyorsun, dolaba koyuyorsun, tekrardan donduruyorsun. Bütün özelliklerini yitiriyor. Bu barf değil arkadaşım. Bak şimdi anlaşılan şu var. Ee, sanılıyor ki çiğ et vermek barf vermektir. Bu yanlış. Şimdi doğru barfı nasıl? Doğru barfa nasıl ulaşabiliriz? Şimdi e, bu barfın uluslararası normlarda hazırlanma koşulları var. Artık bunların hepsine ulaşabiliyorsunuz. E, içine sebze katkısı yapacaksanız öncelikli olarak kerevizin yaprak ve kök kısmıyla e, havuçtan şaşmayın. Bu ikisi çok faydalı şeylerdir. Eti de tanıdığınız, bildiğiniz kasaplardan temin etmeye çalışın. Ve bunları evde kendiniz hazırlayın barfınızı. Kendi barfımızı kendimiz yapalım. Bak o zaman bu iş sağlıklı olur. Neden? Çünkü soğuk zincire ihtiyaç olmaz. Doğru mu? Soğuk zincire ihtiyaç kalmayınca ne olmuş oluyor? O bakterilenme dönemini aşmış oluyoruz. Bakın özellikle yaban domuzunda çok ciddi parazitler var. Yani bu hayvanlar hiç aşılanmadığı ya da işte parazit uygulanması yapılmadığı için çok ciddi parazitler var. Köpeğinize brusella gelebilir. Ee, onun dışında e, köpeğinize erlişya hastalığını bulaştırabilirsiniz. Bir de erlişya çok sinsi bir hastalıktır. Bakın sizin köpeğinize geçer. Siz nereden geldiğini anlamadan bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra, iki yıl sonra patlar. Bunun diyetini çok acı ödersiniz. Bunun dışında en sağlıklı barfı bile veriyorsanız bakın gebe köpeklerde barf verilmez. Gebe köpeklerde barf verirseniz doğumdaki ölü yavru sayısı yükselir, artar. Şimdi doğada hayvanlar barf şeklinde besleniyorlar. Bu çok doğru. Daha köpekler ateşi icat etmedi. Ben herkese onu söylüyorum. Abi köpeğe pişmiş vermek lazım. Köpekler ne zaman iki tane çakmak taşını birbirine vurdu, ateşi yaktı. O tür bir beslenme modelini pişirerek beslenmeye başladılar. Metabolizmaları önümüzdeki üç yüz beş yüz yıl içinde, bin yıl içinde pişmiş ete uyum sağlayacaktır. Ama şu an köpekler neye endeksli kardeşim? Çiğ et yemeye ve kokmuş et yemeye endeksli hayvanlar. Metabolizmaları ona göre. O yüzden köpeklere besleme çiğ yapılır.
Şimdi barfı kendiniz hazırladığınız zaman ne yapıyorsunuz? Bunun içine sebze de karıştırabiliyoruz. Bahsettiğim sebzeleri. Öncelikli sebzeleri söyledim. Onun dışında hangi sebzeler olabilir? İşte probiyotik içeren sebzeler, işte pancar, elma gibi devam ediyorum. Ee, ondan sonra bal kabağı gibi. Mesela emziren annelerde bal kabağı ve deve dikeni tohumu çok ciddi çalışır. Süt yaptırır ikisi. Bu ikisi önemli. Ee, ekleme yapacağınız zaman. Ee, brokoli köpeklere faydalıdır. Soğandan, sarımsaktan falan uzak durun arkadaşlar. Bunlar köpeklere zarar verir. Onu da söyleyeyim. Şimdi barfla ilgili bilmiyorum kafanızı netleştirebildiniz mi? Yani soğuk zinciri sağlanabildiği, garanti edilebildiği, devlet izinli ve lisanslı yapan yerler varsa doğrudur, bu bir. İkincisi, yerel anlamda bu barfı üretip nokta atışı Amerika'daki, Miami'deki adam gibi yani bin tane adrese saatli bir şekilde gönderebiliyorsa bu doğrudur, iki. Ama işin içine otobüsle göndeririz, kamyonla göndeririz, oradan göndeririz, buradan getiririz, soğuk zincir yoksa yanlış. Onun dışında bakın, ben den köpek alanlar, besleme bilgisi alanlar hep şunu bilirler. Derim ki kardeşim kuru mamayla besliyorsan köpeğini haftada bir gün olsun iki tane keçi kuzu ayağı ver derim. Bunu niye derim? Bir, sürekli mamayla beslenen hayvanlarda diş tartarı oluşur. Köpeklerin bunları temizleyebilmesi için ayak yemesi lazım ki diş fırçalama görevi görsün. İki, hani ortopedistler ne diyorlar bir yere kırılana? Ayak çorbası iç diyorlar. Keçi koyun ayağı sıkıştırılmış doğal glikozamindir. Köpeğe çok faydalıdır. Bu iki. Üç. Özellikle yavrularda keçi koyun ayağı ne yapar? Kafanın patlaması diye tabir edilen, kafanın gelişmesi, büyümesi diye tabir ettiğimiz şeyi sağlar. Kafa patlar, kafa büyür. Çene kaslarını çalıştırır. Bu yüzden köpeğinize kuru mama da veriyorsak ne yapacağız? Haftada bir gün olsun iki tane keçi koyun ayağı vereceğiz. İki hafta bunu verdik. Üçüncü hafta işkembe vereceğiz. İşkembeyi niye veriyoruz? Böyle tüyleri ışıldasın, pırıl pırıl olsun, güzel olsun diye. Sonuçta hayvanın doğası bu. Şimdi geliyorum barfla ilgili inşallah anlatabilmişimdir her şeyi. Bakın barf doğrudur ya da yanlıştır diye takıntı haline getirmeyin. Yani örneğin ben kuru fasulyeye bayılırım. Yani en sevdiğim yemektir. Bana her gün kuru fasulye versen hani bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, on beşinci gün herhalde kafana te- şey atarım yani tabağa. Yani o yüzden e, yemek disiplinleri, yemek diyetleri sürekli değişkenlik gösterebilir. Yani arada göstermeniz de gerekir. Yoksa hayvanlar bunalırlar yani aynı şeyi yemekten. Bu kuru mama için de geçerli.
Yani kendiniz gibi düşünün. O da bir can yani, değer verelim. Şimdi geliyorum kuru mama konusuna. Bakın burası çok önemli. Biz en iyi mamayı ürettik, biz şöyle yaptık, biz böyle yaptık diye bir sürü her yıl yüz tane mama firması çıkıyor. Yıl sonunda bunlardan doksan beş tanesi zaten batmış oluyor, beş tanesi ayakta kalıyor. Her yıl bir yüz ekleniyor, bir doksan beş batıyor. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de bildiğim kadarıyla altı yedi tane kuru mama fabrikası var. Ben bunların hepsiyle zaman içinde çalıştım. Formüller ürettim. E, mamanın en iyisine ulaşabilmek için benim Hong Kong'da yaşayan üniversiteden arkadaşlarım var. Karı koca eczacı, onlarla çalışmalar yaptık. Diyetisyen arkadaşlarım var, çalıştık. Gıda mühendisi arkadaşlarım var, çalıştık. Çalıştık, çalıştık yani. Yıllar içinde gerekli olan, e, yaşadığımız sorunları yazdık. otuz yıldır sonuçta biz kuru mamaya para veren insanlarız. Son beş yıldır da en iyi mamayı kendimiz üretiriz diye çıktık yola. Bayağı bir çalışma yaptık. Şimdi sen ne kadar bu işi iyi bilirsen bil. Ee, ne kadar çalışırsan çalış. Sonuçta fabrika senin değilse fabrikaya gediklisin. Fabrikacı da e, ahlaklı ve dürüst değilse senin verdiğin formülü de yaptırdığın mamanın da bir anlamı yok. Şimdi Türkiye'de bu kadar çok mamanın hepsi topu topu altı yedi fabrikada hizmet görüyor. Bu fabrikalardan da kayda değer e, ürün üreten dört tanesi var. E, iki tanesi hariç kalan beş fabrika, bakın kayda değer ürün üreten fabrikalardan da iki tanesi. Bunlar köpek öldüren maması üretiyorlar. Hani eskiden köpek öldüren şarapları vardı ya. Çünkü adamlarda ciddiyet yok. Adamlarda düzen yok, disiplin yok. Ee, en iyi mama firmalarından bir tanesi zaten adam ne yapıyor? Fason üretim falan yapmıyor. Adam kendi satış ağını kurmuş. İnternet üzerinden üretiyor ve satıyor. Bu adamın mamaları düzgün bir şekilde devam ediyor. Gidiyor çünkü çok ciddi disiplini var adamın yani. Pazarda da belli. İkinci ciddi firma ne? Bana sorarsanız isim açıklamakta da hiç çekinmem. Lider firması var. Şimdi liderin ürettiği mamalar ciddi ve düzgün mamalardır. Çünkü adam disiplinli bir adam, ciddi bir adam. Yani çok da büyümüşler zaten. Şimdi kuru mama üretimine biz girerken ben en büyük hatayı nerede yaptım? Yanlış bir fabrika ve firma seçmekte yaptım. Yani bir buçuk yılımız çöpe gitti. Bütün çalışmalarımız çöpe gitti. Bütün Ar Ge departmanımız çöpe gitti. Müthiş zarar ettim. Yani iki milyon liranın üzerine para batırdık o tarihte. Sırf yanlış fabrikayı seçmemizden kaynaklıydı. Sonra ne zaman ki liderle çalışmaya başladık, bir yarabbi şükür dedik yani. Dedik tamam, bu iş oturdu dedik artık. Yani veriyorsun formülünü, zınk diye çıkıyor. Şimdi Ee, tabii mama işini ben hiçbir zaman para kazanma mekanizması olarak görmedim. O işi bir iş olarak görmedim. Kendi köpeklerim vardı. Sayıları çok fazlaydı. En iyi mamayı en uygun koşulda nasıl üretilebilirim mantığıyla yaklaştım. Şimdi para kazanacak olan adam ne yapıyor? Çar çöp üreten bu diğer fabrikalara gidiyor, mama ürettiriyor. İki reklam çıkıyor. En iyi mamayı ben üretiyorum diye. Ya en iyi formülü hazırlasa bile adam, en büyük tecrübesi olsa bile o fabrikadan o çıkmaz. Yani e, o adam o gömleği giyemez yani. Ben onları tanıyorum, hepsini biliyorum. Şimdi kuru mama konusunda da iki farklı grup var. Ben bakıyorum sosyal medyada bazı arkadaşlar takıntı haline getirmişler ithal mamaları. Akana kullan, Orijen kullan, şunu kullan, bunu kullan. Bunlar süper mama, iyi mama. Tamam kardeşim de. Bu mamaların üçte iki parası zaten gümrük parası, bu bir. Gümrüğe giden para, yani hakkı olan para değil. Gümrük vergisinden doğan paralar. İki, bu mamalar üretileri yedi ay, sekiz ay, dokuz ay olmuş. Zaten üretimden Türkiye'ye gelene kadar altı ay geçmiş. Rafta da üç ay gitmiş. E, oradan da bir değer kaybı var. Ve bizim ekonomimizin yetmeyeceği kadar astronomik fiyatlara yükselmiş mamalar. Yani on beş kilo mama alacaksın yedi yüz lira, sekiz yüz lira, dokuz yüz lira fiyat çekiyorlar. Buna bütçe yetmez. Gına gelir adama. Herkes bunu veremez yani. Şimdi bunların emsali bizim yerli mamalar var mı? Var kardeşim, biz de üretiyoruz. Biz de, ben, bak ben üretiyorum. Ben butik üretiyorum. Yani öyle kar hırsımız aman mal satalım hırsımız olmadığı için mamacı nokta com nokta tr'yi kurmuşuz. Bakın mamacı nokta com nokta tr üzerinde ne var? Bizim bin civarında abonemiz var. Sürekli mamayı bizden alıyorlar. Hepsi memnun. E kardeşim o e, bin civarındaki abonenin ortalama iki yüz iki yüz elli tanesi kadar da ne oluyor? Ben mama üretiyor, yani tüketiyorum burada kendi çiftliğimde. iki yüz elli köpeğe yakın köpek var yani sonuçta. Bize yetiyor. <clears throat> Herkes de bana soruyor. Abi senin köpeklerin bu kadar güzel, bu kadar besili nasıl oluyor? İşte kendi ürettiğim mamayı veriyorum. Ben sekiz çeşit mama üretmişim. Bizde gebe köpek maması ayrı. Doğurmuş, emziren köpek maması ayrı. Yavru için özel çalışmalarımız var. Büyük ırklar için var, küçük ırklar için var. otuz yıl biz çalışmışız, formülleri geliştirmişiz. Ne yapmışız? Los Canis üretmişiz. Gelen talep üzerine kediler için çalışmışız, Los Felis üretmişiz. Los Canis ve Los Felis'i biz ne yapıyoruz? Mamacı nokta com nokta tr'den satıyoruz. Herkes alıyor, evine kadar kargo ile gidiyor. Aracı yok, toptancı yok, pet shopçu yok, şu yok, bu yok. Kar dağılımı da yok. Yani direkt en ucuz koşulda gönderiyoruz. yedi yüz elli sekiz yüz liraya mama almak istiyorsan git al birader. Aynı kilogramda mamayı biz üç yüz liraya veriyoruz, iki yüz doksan liraya veriyoruz, oradan alırsın. Durumumuz bu. Bizim burada çiftlikte kendi soğuk hava depomuz var.
Şimdi onu da anlatacağım size. on tonluk bir soğuk hava depom var. Benim eksi dokuz derece. Barf yapıyor muyum? Yapıyorum. Kuru mama veriyor muyum? Veriyorum. Şimdi yaza göre farklı besleme var. Kışa göre farklı besleme var. Gebelik beslemesi var. Emzirme beslemesi var. Yavru beslemesi var. Bunları da birazdan anlatacağım şimdi size. Şimdi arkadaşlar bakın, kuru mama konusunda obezite eğilimli, yani şişman, yaşlanmış köpeklerde ve özellikle sokak köpekleri beslemesinde, sokak beslemesinde doğru protein oranı on sekiz proteindir. Niye? Sokak köpekleri zaten dışarıda çöplerden destek alıyorlar. Şimdi e, köpeklere e, yavruyken yirmi altı protein ve üzerindeki mamalar e, yavrular için elverişli mamalardır. E, gebelik aşamasında ben kendi kullandığımı söyleyeyim. Ben gebelik aşamasında yirmi sekiz protein, emzirme aşamasında otuz beş protein kullanıyorum. E, artı yavrularda doğum olduğu zaman e, her yavru başına mama oranını yüzde on daha da arttırıyorum. E, yazın daha çok balıklı mamaları tercih ederken kışın bunu kuzu etliye döndürüyorum. Bu benim kendi tercihlerim. Bizde farklı disiplinler uygulanıyor içeride. Yavrular için farklı besleme modeli var. İşte gebeler için farklı besleme modelimiz var. Ancak bakın tekrar söylüyorum. Kendi ürettiğim kuru mamayı vermiş olmama rağmen bizim haftalık keçi koyun ayağı tüketimimiz altı yüz ayak civarındadır. Yani köpek başı ne olursa olsun haftada iki ayak düşer. Ee, evlerde ben mama alacak bütçem yok, kendim e, mamayı yapacağım diyen arkadaşlara tekrar söylüyorum. Bakın makarna kullanabilirsiniz kısmi bir bardak kadar. Yine bir bardak kadar pirinç kullanabilirsiniz. Kırık pirinç de olur, daha ekonomiktir. İçine kereviz havuç doğrarsınız. Ee, bunu sakatatla beraber haşlayabilirsiniz. Ayakla beraber haşlayabilirsiniz. Bu güzel bir mamadır aslında, besleme mamasıdır. Bu arada geliyorum e, white skin dediğimiz köpeklerde özellikle bakın Dogo Arjantinler, e, Bull Terrier'ler, Bulldoglar, e, beyaz derili köpekler e, tavuk etine reaksiyon gösterir. Aslında buradaki reaksiyon tavuk etine gösterilen reaksiyon değil. Şimdi e, bizim de yerken yemek için satın aldığımız tavuklarda yoğun antibiyotik kullanılıyor hızlı büyümeyle alakalı. Hayvanların reaksiyonu aslında bu tavuğun vücudunda enjekte edilmiş antibiyotiklere reaksiyon gösteriyor tavuklar. O yüzden ne oluyor? Egzamayı tetikliyor tavuk eti. Şimdi doğal beslenen, doğal üretilen tavuklarda bir problem yok. Ama Şimdi ben mesela köpek mamasında kesinlikle tavuklu mama üretmiyorum. Niye üretmiyorum? Şimdi tavuk ununa girdiğiniz zaman işte o çiftliklerde antibiyotikle yetiştirilen tavukların unu kullanılıyor. Ee, o yüzden hayvanlarda egzamayı tetikleyebiliyor, özellikle white skin olanlarda. Şimdi ithal mama, şu marka, bu marka, tamam kardeşim de e, tavuklu mamadan uzak durmak lazım. Şimdi tavuk etiyle köpek besleyen arkadaşlara söylüyorum. Bir, tavuk boynu, tavuk sırtı, çorbalık tavuk. Bunlar verilebilir. Ancak arka butların kemiklerini vermiyoruz. But kemiği arkadaşlar kırıldığı zaman jilet gibi olur, köpeğin iç organlarını parçalar. Bunu kenara koyduk. Yazın kesinlikle tavuktan uzak durun. Kışın verin. Tamam, hayvan onu tolere eder kışın ama yazın egzamayı tetikler tavuk. Barfçılara söylüyorum. Ve yani toplumsal olarak bizim takıntılarımız var. Şucu bucu şucu bucu diye ayrışıp sonra da kemikleşiyoruz ya. Köpek besleme konusunu takıntı haline getirmeyin. Barf mı doğrudur, kuru mama mı doğrudur? Dönem dönem hepsini de kullanın, hepsinden de fayda görürsünüz. Ancak bu büyük hipermarketlerde ucuza satılan, yani işte paket hesabı yaptığında içindeki et değerini bile kurtarmayacak mamalardan uzak durun. Arkalarında zaten ibare var. Ne diyor? Bu mama tapyokadan üretilmiştir diyor. Tapyoka nedir kardeşim? Afrika'da yetişen bir ağaçtır. Ağaç talaşından mama yapılıyor. Yani o yüzden arkadaşlar ucuz olandan kaçın. Özellikle sokak köpeklerini besleyen, hayvan severiz diyen arkadaşlar. Ben şu mağaza zincirinden bu kadar mama aldım, dağıttım diye hava atıyorsunuz ya Facebook'larınızda. Onların hiçbir anlamı yok. Oradan yirmi paket mama alana kadar git on paket adam gibi mama al. O hayvancağızın da karnı doysun. Adam gibi bir şey yemiş olsun. Sen şimdi veriyorsun boş mamayı hayvana. Kendi egolarını tatmin ediyorsun. Yani o mama sağlıklı bir mama değil her şeyden önce yani. Onu vereceğine yarısı kadar ver. Hayvan besin alsın. Besin değerlerini yükselsin. Tekrar söylüyorum. Barf iyi midir? İyidir. Doğal mıdır? Doğaldır. Ancak bakın doğadaki hayvan çiğ et beslemesiyle besleniyor. Kurtlara örnek veriyorlar hep. Ama kurdun kardeşim sekiz yavrusundan altı tanesi zaten doğal seleksiyonda veriyor. Kalıyor iki tane. iki taneyi yaşatıyor. E şimdi köpeklerde de bakın gebelik döneminde barfla beslenen köpeklerde ölü yavru sayısı çok fazla olur. Bunu unutmayın. Bunu göreceksiniz denediğinizde.
Ee, protein her zaman en iyi şey değildir. Köpeğinizin ne kadar proteine ihtiyacı varsa ona göre hareket etmeniz gerekir. Bunu inceleyin. Kendi ırk standartlarına bakın. Irk standartlarını araştırırsanız uluslararası sitelerde falan görürsünüz. Hiçbir şey yapamazsanız bizim çiftliği arayın. Köpeğinizin ırkını söyleyin. Bizim arkadaşlar size mama değerleri konusunda yardımcı olurlar. Şimdi bu konuda bilimsel düşünmek lazım. Yani ben geçen yıla kadar, şimdi bizde de şey vardı. Ee, işte hani öğrenmenin yaşı yok mu? otuz yıldır ben köpek üretiyorum, besliyorum falan diyorduk arkadaşlara. Buraya bir arkadaşımız geldi, araştırmacı bir arkadaş. İşte Amerika'daki, İngiltere'deki, İspanya'daki siteleri incelemiş. Bilimsel beslenme yöntemlerini incelemiş. Sonra geldi bana dedi ki işte e, kuru mamayla şu şekilde bir besleme yapılırsa, o barfa kesinlikle karşıydı. Kuru mamayla şu şekilde bir besleme yapılırsa yıllık doğan yavruları ortalamasını altı yavrudan sekiz yavruya yükseltiriz. Ya da yükselteceğimiz iddia ediliyor bu sitelerde dedi. Biz de bilimsel olarak e, bir grup köpeğimizde e, bizim bu Hamdi Bey diye bir arkadaşımız, Hamdi Bey'in önermelerini dinledik. Onun dediği şekilde sadece kuru mama beslemesi yaptık. altı ayda çıkan sonuçlar doğan canlı yavru sayısını yüzde yirmi beş daha yükseltti arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Yani bu çok ciddi bir rakam. Çok önemli bir rakam. İşte bilim e, her şeyden önemlidir. Bilimsel düşünce her şeyden önemlidir. O yüzden hani ben piştim, oldum, en iyi biliyorum dememek lazım. Sürekli araştırmaya devam etmek lazım. Okumaya devam etmek lazım. E şimdi Hamdi Bey ne yapmış? Günlerce araştırmış, okumuş, makaleleri Türkçe'ye çevirmiş, onların üzerinde çalışmış, onları toparlamış, gelmiş. Bize burada bir seminer verdi. altı yedi üretici arkadaş bir araya geldik. Anlattıkları bilimsel olarak benim kafama yattı. Ee, işte iki arkadaşa yatmadı. Biz uyguladık, faydasını gördük. Bilimsel olan doğru olandır. Bundan şaşmayın. Tekrar söylüyorum, bilimsel olarak barfı değerlendirdiğimizde, barfçı arkadaşlar için söylüyorum, soğuk zincir olmadan dağıtımı yapılan barf köpeklere fayda değil zarar getirir, hastalık getirir. O yüzden ya barfı kendiniz yapın ya da işte Amerika'daki gibi günübirlik barfçılar varsa onlardan alın ya da barf alacağınız insanın Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı gibi bakanlıklardan alınmış onaylarını görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya ben otobüsle göndereyim falan. Bırakın bunları, hep beraber şu toplumca şu yani merdiven altı kültürden bir kurtulalım ya. Bilimsel düşünmeye başlayalım, bilimsel hareket etmeye başlayalım.
E, gerek yok yani kayıtsız küreksiz insanlarla iş yapmaya. Kayıtsız küreksiz adamdan yavru da almamak lazım. Mama da almamak lazım. Barfı da almamak lazım. Önce gitsin bir kendini devlete bildirsin. E, vergi levhasını alsın. Ruhsatını alsın. Gerekli koşulları yerine getirsin ki her şey sağlıklı olsun. Hoşça kalın diyorum. Guardia Turca'dan sevgilerle, köpeklerinizle kalın. Köpeklerinizi sevin. Aşkınızı yaşayın. Dünyaya bir daha gelmeyeceksiniz. O köpeğin size verdiği sevgiyi hiçbir şey veremez. Hoşça kalın.